Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Huneyn günü, Huneyn Savaşı'nda Bilal-i Habeşi bir yere çıkar ezan okur. Ebu Mahzurah denilen bir şahıs ama genç, o zamanlar 16 yaşlarında. Bilal-i Habeşi'nin ezan okuyuşunu taklit eder, alay edercesine. Müşrik de o zaman. Taklit eder, alay edercesine. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şahsın bu ezanı okuyan Bilal-i Habeşi'yi taklit ettiğini, alay ettiğini görür. Der ki o taklidi yapan kimdir? Birkaç genç de orada. Ebu Mahzurah da orada titremeye başladı. Zannetti ki Muhammed Resulullah kendisini kesecek. Getirdiler öne doğru bu genç. Ben taklit yaptım diye. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o mübarek elini Ebu Mahzura'nın ön cephesine, saçlarına şu şekilde dokunmuş. Kendisine o kadar yumuşak ahlak ile yaklaşmış. Öldürülmeyi bekleyen genç Efendimiz'den böyle güzel ahlakı görünce, kendisinden gadabı görmeyince şehadet getirdi. Şehadet getirdi ve bu taklit sırasında Efendimiz onun sesinin ne kadar güzel olduğunu anladı. Sesi çok güzeldi Ebu Mahzurah denilen gencin. Bu şahıs Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimiz kendisini müezzin olarak atamıştır. Falan yere müezzin olarak gideceksin. Ebu Mahzurah Peygamber Efendimizin bu güzel ahlakı karşısında ne yapmıştır? Hayatı boyunca Efendimizin elinin değmiş olduğu bölgeyi kestirmemiştir saçlarını. Hayatı boyunca hatıra olarak nereye dokunmuş Efendimiz o bölgeyi kestirmemiş, o şekilde bırakmıştır ömrü boyunca. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı sebebiyle, terbiyesi sebebiyle öfkelenmemiş, gadaplanmamış Allahu Teala'nın izniyle bu şekilde Efendimiz ona ders vermiş ve bu şahıs Müslüman olmuştur. Bunların misalleri çok. Bunların misalleri çok. Allahu Teala bizleri gadaba düşüp de insanlara zarar vermekten korusun.